Bir dakikada fotoğraf bilgisi serisine hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu diyafram. Diyafram nedir? Diyafram, lensimizin yani objektifin içinde bulunan ön yüzünden giren ışığın arkadan hangi şiddetle ne kadar gireceğini belirleyen bir bileşendir. Burada hemen şöyle gördüğünüz gibi burada yavaş yavaş kısabiliriz veya açabiliriz. Bu da ışığın şiddetinin sensöre ne kadar düşeceğini belli eder. Bu gerçekten önemlidir ve bunun ikinci bir yönü de sadece ışığı belirlemek değil, net alan derinliği ve sığ alan derinliği belirlemesidir. Nedir bu netlik alan derinliği? Örneğin F22'ye aldığımızda bu masanın buradan başlayıp ben dahil komple net bir şekilde çıkmasını sağlayabilir. Ama F1.2, 1.4 aldığımızda burna netlediğinizde dahi burun net oluyor, göz bulanık oluyor. O derece fark ettiriyor. Bu da diyaframı kullanırken dikkat etmemiz gereken bir konu.